Oh be, sonunda kalktınız hanımefendi.
Ne oluyor lan?
Kim bu ya?
Yuxum gelir.
Yine mi yatacaksın? Hayır, yatmak yok. Hadi kalk, kahvaltı yap.
Dur, almayacağız ondan. Yürüyen çaycı amca.
Ya.
Değişik, ilk defa gördüm.
Abi hayvanlarda hareket yok.
Gittiğimde Ali Baba. Nereye? Sıkıldı. Dur, babam bana çiçek verdi bak. Bak. Sana vermedi bak.
Yalan.
Bana verdi bak. Sana verseydi kulağında olurdu.
Yalan.
Hayır, benim, benim, benim.
Al kız. Hatta dur kulağına koyayım. Ne kadar güzel oldu.
Benim o. Ver onu.
Tam bir prenses.
Ya güzellik harbiden. Hani bana?
Sana yok.
Duru satıldım. Baban artık bana gül vermiyor.
Yoksa.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu. Bir an oldu. Baba kutsal görevi devraldı. Evet, etkinlik annesi demek. Kızına yaptığın bilekliği kendini takmak demek. Değil mi aşkım? <laughs> Ya niye utanıyorsun ya? Yalan mı?
Ya sen utanmak değil senin de.
Sen yaptın bunu.
Aynen aynen.
Ben de taktım. Kızım takmıyor. Atıyor, ben takıyorum. Güzel oldu ama, yakıştı kombinime. Harflerini bulamadık Duru'nun. S Y yaptık. Yani Sezgin Yıldız oldu biraz ama neyse. Güzel oldu, ben beğendim. Ne yapıyor baba? <laughs> Şimdi e, kız kardeşim Çiğdem'e gidiyoruz. Ev ziyareti. E, bize güzel yemekler hazırlamış. Bakalım güzel yapabilmiş mi? Puanlayacağız. Gizlice. Onun bundan haberi olmayacak.
Tabii efendim.
Ee, ben yapacağım tabii, Sezgin buna izin vermese de.
Ne bana ne Allah Allah ne halim varsa gör.
Gizlice e, misafirperverliğini eleştireceğiz. Hadi bakalım. En son videonun sonunda Çiğdem zaten benim videolarımı izliyor. Puanlarken görür değil mi aşkım? Şimdi babamları almaya geldik. Onlarla birlikte yola çıkacağız hep birlikte. Bayağı kalabalık. Hadi görüşürüz.
Aa! Aa! Sürpriz. Bizimkiler de geliyor. Sen teyzeyle gideceksin, tamam mı? Ben Meyra ablayı aldım. Hadi takas. Annenle yıllar önce anlaştık biz. Hadi bye.
Oo.
Hadi bye.
Bak bundan bizim haberimiz de yok. <laughs> Geldi. Ko- Kocası da geldi.
Görüşürüz. Hadi gidelim. Görüşürüz kızım.
Görüşürüz.
Meyra'yı ben aldım. Hadi bye. Meyra mutlu musun?
Hmm, bilmiyorum.
Üzgün Meyra annesinden ayrıldı ama ben onu mutlu edeceğim, sen merak etme.
Bir şey olmaz ki. Zaten e, yan yana.
Bu grup kalkış yapıyor. Evet, böyle güzel şeyler de oluyor tabii.
Beylik var.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz kız benim kız kardeşim. Bu abla el sallaya.
Anne gel.
Şimdi kız kardeşim Çiğdem'e geldik.
Beni takip etmeyi unutmayın. <laughs>
<laughs> Çiğdem bugün bize yemekler yapmış.
Evet.
Biz yemeklere puan veriyoruz. <laughs> Gizli jüri yapacağız.
Ver bakalım.
Sırayla ev ev gezip herkesin yemeklerini puanlayacağız. İlk Çiğdem'den başladık.
Evet.
Sırayla gezeceğiz işte bakalım.
Bir puanlamadan.
Sıra kime geliyor?
En son sana geri döneceğiz o zaman.
Aa, biz daha yeni başladık. <laughs> Aynen. E, orada size bir haberim var. İnanamayacaksınız. E, kamerayı kapattıktan sonra çekeceğim. <laughs> Neler yaptığını görelim. Sonra devam edeceğiz.
Çok dağınık şu an, gezdirme.
Evet, sonra devam edeceğiz. Önce yemeklerini yiyelim sonra.
Ne yapalım?
Evet arkadaşlar.
Şu masa odamda kız.
Şimdi benim mutfağımdayız. Herkes burada. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. En son yorum yapacağız. Evet, yorumlara sonra.
Şimdi evet, biraz masamız dağınık duruyor.
Anam başlangıç çorba.
Aslında az önce çok topluydu. Çorba, dolma, zeytinyağlı. Bunu annem getirmiş. Kastamonu'ya özgü iri, iri, iri bu.
Mısır unu çorbası. Yok.
Mısır unu. <laughs> Neydi?
İri bulgur çorbası.
Yani aynen iri bulgur çorbası. Salatamız, turşumuz, içeceklerimiz, çorbamız.
Bulgur çorbası oldu.
Aslı Hanım yemeğe başlamış bile, çorba içmemiş.
Evet. Afiyet olsun hepimize. Gizlice toplandık Çiğdem burada yokken yemeklere yorum yapacağız. Hızlıca hızlıca. Anne hadi.
Ben beğendim.
on üzerinden puan ver. on üzerinden puan ver.
Ben on veriyorum.
Anne böyle bir şey yok ya. Anne bir şey beğenmemişsindir.
Beğendim işte.
Demin dolmanın altını şey yapmamışsın, batırmamışsın, iç, içi az pişmiş dedin. Ona niye seviyorsun? <laughs> Bundan niye puan kırmıyorsun? Torpille en çok sevdiği kız. on mu harbiden?
On puan, on puan.
Abi şabla sana puan.
Sekiz.
Hadi ben altı vereyim.
Neyden iki puan kırdın? Neyden kırdığını söyle. Tamam, detaya girmiyoruz.
Detaya kırmıyor musun?
Girmiyoruz.
Girmiyorsan neden kırdığını söyle. Neden kırdım?
Bilmem.
Masanın düzeni.
Ya kimse kırmak istemiyor. Böyle bir şey olamaz.
Hayır ben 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 kıracağım.
on üzeri on değil de hani sekiz vermek istedim. Daha iyi olabilirdi diye düşündüm.
Ha.
Daha iyisi olsun diye.
Bana
Doğru.
bu masanın dolması benim.
Tabii efendim.
Evet.
Tamam ben de sonra. Dolmanın ara- tam ortası pişmemiş. Dürüm dürüm pişebilirdi.
Evet, ben katılıyorum.
Benim masa düzeni kısımdan çektiniz ama gelin bize annemin kısmımız. Annem olan kısmımız.
Anladın mı?
Biz her şeyi uzanamadık.
<laughs> Yani yemekler sana uzak kaldı. Aç mı kaldın demek istiyorum.
Aç kalmadım ama çok uzanmak zorunda kaldım.
Ha, masayı tam ortalayamamış. Hepsini benim üzerime koymuş. Çünkü benim video çekeceğimi biliyor. Bana yaranmaya çalıştı. <laughs>
Puan veriyorum beş.
Oh çok. O kadar da.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ona, ona yedi puan veriyorum.
Ben gerçekçi olayım.
Ben gerçekçi veriyorum bak. Gerçekten tam yedi veriyorum.
Yedi. Evet, güzel.
Evet. Tam yedi. Masa tam bir yedi.
Ben de, ben, beni de çeker misin? Yemekleri genel olarak yorumlarsak arkadaşlar, çorba soğuk geldi. O yüzden oradan bir puan kırıyorum. Genel olarak yemekler soğuktu. Çünkü erkekler yemekleri uzatarak yeri.
Evet, erkekler yediği için.
Ee, patates püresi de güzeldi, soğuktu ama genel olarak güzeldi. Dolması içi pişmemişti ama yine de tadı güzeldi.
Evet, bahçeden olduğu belli.
<laughs> Bir yandan da kırmak istemiyorum yani. Burada gözler üzerindeyken yorum yapamıyorum.
Şuraya bir puan verelim. Tam şu kısma puan vereceğiz.
Puan veriyorum, ben de yedi veriyorum.
Bir dakika.
Evet.
Biraz dışarı alırız.
Neyse, çağırıyorsun bunları.
Tamam hadi.
Çorba soğuktu.
Oo, yoman koy.
Et güzel olmuştu. Allah'tan kamera açıktı ve bunu duydunuz.
On mu altı mı? Altı biraz düşük hani, kötü demek oluyor.
En kötü annem verdi.
Aman aman aman. Puh, puh. Aman aman.
Yemin ederim Allah billahi tillah annem en az veren o.
Ben e, dolmanın tadına bakmadım gerçi ama.
Ben dolma güzeldi.
Yo yo.
Sadece tam orta kısmı pişmiyor.
Ben sadece soğukluğundan kırdım. Onun dışında her şey güzeldi.
Güzel güzel. Bırak öyle şeyler.
Ben bir yemekteyiz tam bir yarışması olarak yorumladım. Bir yemek, yemekteyiz yarışması ne olursa aynı şekilde yaptım.
Çiğdem böyle bir tatlı yapmış bize. Birazdan tadacağız.
Delireceğim ya. İntihar edeceğim ya.
Ya
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
git ya.
Erdem.
Her yerde şu şahıs. Çiğdem şimdi bize bir şeyler gösterecek.
İnşallah dağınık
Annem çok mutlu çünkü Çiğdem biraz anneme hediyeler verecekmiş. Şu dolabında.
Bu kaza. Bu kaza çok güzel.
Ben sen ne diyorsun ben sen?
Oo anne beğendim ben.
Anne bu kaza çok güzel anne.
Bak bu büyük bol bol ya, sen seversin.
Tamam anne giy giy.
Arkadaşlar eğlence bitti. Biz artık eve geldik. Yorulduk. Biraz dinlenmeye ihtiyacımız var. Siz bunu izlerken biz de biraz dinlenelim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.